Ha.
Evde oturmaktan çok sıkıldım. Üstelik yapabileceğim başka bir iş de yok. Sadece mutfakta çalışırım dedim. Başka hiçbir şeye karışmayacağım.
Karar vermek güzel bir şeymiş, değil mi?
Bilmem güzel mi?
Yani aslında daha ziyade ne istediğini bilmek güzel bir şey. Onu demek istedim.
Neden böyle dedin ki, sen bilmiyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Bilmiyorum. Pastacı olmaya ben karar vermedim ki. Bu babamın hayaliydi işte.
Ama işini seviyorsun değil mi? Yoksa yanılıyor muyum?
Yani aslında bir tercih şansım olsaydı pastacı mı olurdum? Bilmiyorum. Aslında zannetmiyorum.
Ne yapmak isterdin peki?
Mesela tahsilimi yarıda bırakmazdım en azından.
Tahsil her zaman devam edebileceğim bir şey.
Bu yaştan sonra.
Evet, bu yaşta. Üstelik insan gençken bilginin kıymetini anlayamıyor. Ayrıca ne varmış yaşında?
E artık çok geç oldu Güzide. Baksana, üniversiteye girmek bile çok zor artık.
Bir sınav var evet, ama çalışınca verilebilecek bir sınav bu.
Dalga mı geçiyorsun Güzide? Ben lisede hangi dersleri okudum bile hatırlamıyorum. Hepsini unuttum gitti.
Bu konuda daha dikkatli olmalıyız.
Evet, biz onu son sayıda da belirteceğiz.
Kusura bakmayın, geciktim.
Aa Aylacığım, hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Sadece on dakika. Biz de zaten sohbet ediyorduk.
Nasılsın Ayla?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Ayla bak, Necmettin Bey. Ayla da Selma ile beraber çalışıyor. Hekim.
Memnun oldum.
Ben de.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldin Aylacığım.
Hoş bulduk canım.
Hemen konuya gireyim ben. Zaten biraz bilgimiz var.
Şey, aslında Necmettin anlatsa daha iyi olmaz mı Salim?
Doğru ya.
Biliyorsunuz, Ereğli'ye en yakın maden Armutçuk. Kömür işçileri çok ağır koşullarda çalışıyorlar. Hepsi sağlık sorunlarıyla boğuşuyor. Her sene sağlık kontrolü yapılsa da bu yeterli değil.
Gezici bir röntgen cihazı getirip bütün işçilerin filmini çekiyorlar.
Bunu yapacak olan sağlık ekibini işveren Sağlık Bakanlığı'ndan talep ediyor. Siz bu işin ehlisiniz. Biz araya arkadaşları sokalım ve bakanlıktan işin size verilmesini sağlayalım.
Necmettin üstünkörü bir muayeneden korkuyor.
Ya biz de Selma abiyle senin uzun yıllardır bu işle ilgilendiğini bildiğimiz için...
Yani anlayacağın senin bize bu konuda yardım edebileceğini düşündük.
Tabii, memnuniyetle yaparım. Anadolu'da daha evvel tecrübem olmuştu. Mesleğimin sahiden işe yaradığını düşünmüştüm. Ne zaman isterseniz gelirim.
Çok teşekkürler. Vallahi içim şimdi biraz rahat etti.
Kalemlerin kitaplıkta.
Tamam anne.
Buldun mu? Ne saklıyorsun sen? Ha. Rüyacığım, bu benim hatıra defterim.
İçinde Ahmet'in resmi var.
Evet. Başka arkadaşlarımın da var. Bütün arkadaşlarımın resimlerini çizmiştim.
Peki ne yazıyor içinde?
Hatıra defteri okunmaz kızım. Sen de teyzen gibisin. O da defterinin peşinde dolanır dururdu. Hadi bakalım, yukarı.
Ama boya kalemlerimi bulamadım.
Kitaplıkta. Bakmazsanız bulamazsınız küçük hanım. Hadi önlüğünü çıkar. Masanın üstüne de sütle kurabiye koydum senin için. Onlar da bitecek. Geliyorum ben de.
Çok büyük bir gazete Yaşar. Beni stajyer olarak işe aldılar. Biliyor musun, Sevim ablayı o kadar çok seviyorlar ki. Arkadaşı bana bütün gazeteyi gezdirdi. Matbaasına kadar.
Ne zaman başlıyorsun?
Hemen.
Ben de bugün sendikaya gittim. Master yaparken çalışmam lazım dedim. Bana yarı zamanlı bir iş verdiler.
Ne yapacaksın orada?
İşçilere eğitim falan işte.
Okul bitti, hayat telaşı başlıyor desene.
Öyle.
Ee, hepinizi yolcu ediyoruz demek. Şirin'le burada yalnızlık çekeceğiz.
Ee, buralara da göz kulak olacak birileri lazım Sinan Hoca.
<laughs> Doğru söylüyor.
Bırakın gevezeliği, bir an önce yola çıkmalıyız.
Evet, acele edelim.
Taylan, İstanbul'a gidiyorsun. Gel bir fotoğraf çektirelim. Bir iş olur. Hiç olmazsa hatıra kalsın. Harun, bir fotoğrafımızı çeksene.
E hadi beyler siz de geçin.
Tamam, geldik.
Tamam, geliyoruz.
E gülümseyin. Çektim.
Eh, madem öyle, gidip de dönmemek, gelip de görmemek var yoldaş. Sen de çocuğun doğduğu zaman kız da olsa erkek de olsa ismini Taylan koy.
Söz.
Pardon.
Evet.
Bakar mısınız, sekreterlik nerede acaba? Bu katta olduğunu söylediler ama.
Şu koridorun sonundaki oda.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ne oluyor? Bu ne saygısızlık?
Konuşmamız lazım hocam.
Aranıyorsun Deniz. Git teslim ol.
Teslim olmayacağım. Bu kaçış devrime kadar sürecek. Senato konuyu oldu bittiye getirdi. Ve ortada fol yok yumurta yokken atılmama karar verdi.
Nasıl ortada sebep yok dersin? Bir sürü disiplin suçu işledin.
Hocam bu böyle devam etmez. Benim durumum ne olacak?
Az gelişmiş ülkenin camını kırdın. Olan bu. Başka da bir şey yok. Yakalayın bunu. Yakalayın.
Yanlış taraftasınız.
Silahı var.
Yanlış yapıyorsunuz.
Yakalayın. Vurun bunu. Vurun.
Bırakın.
Yakalayın.
Yanlış yapıyorsunuz.
Çabuk, çabuk yakalayın.
Bırakın.
Bırakmayın onu. Bırakmayın. Yakalayın. Çabuk, çabuk yakalayın. Vurun, kaçmasın. Yakalayın.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben üniversiteye girişle ilgili bilgi almak istiyordum ama.
Sınav başvuru formları henüz gelmedi. Daha erken.
Biliyorum, ben sadece bilgi almak için gelmiştim.
Tamam. Bu telefondan alabilirsiniz.
Hazırlık kurslarıyla ilgili de mi bu numarayla görüşmem gerekiyor?
Tabii tabii. Onlar size her konuda yardımcı olacaklar.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Bir şey değil, iyi günler.
Sağ olun.
Yine ne oluyor?
Çabuk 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 hadi.
Abi bahçeye çıkmayın, bahçe polis kordonu altında.
Alt kata gidelim mi?
Oradan nasıl çıkarız?
Arka kapıdan çıkarız.
Doğru, aşağı inmekten başka çare yok.
Ama sen başka yöne git. Onlar kalabalığın peşine takılacak. Sonra çınar altında buluşuruz. Evet, iyi fikir.
Tamam.
Bu iyi
Biz seninle geliyoruz. Silahlar var, onlar ne olacak?
Oğlum önce şuradan bir uzaklaşalım, onu sonra düşünürüz.
Hadi arkadaşlar. Çekil çekil. Koşun koşun. Gelin benimle. Sen burada bekle. Emredersiniz. Çekilin. Kenara çekilin. Hadi Nurten hadi.
Arkadaşlar bütün çıkışlar tutulmuş. Ne yapacağız şimdi? Deniz, üstümüzde silah var. E nereye bırakalım?
Taylan, bana ver.
Sen de bana ver.
Sağ ol Avni. Deniz, acele et.
Tamam, geliyorum.
Deniz, hadi ne bekliyorsun?
Defne ben...
Deniz, ver bana şunu. Hadi ver dedim.
Çok dikkatli ol, tamam mı?
Hadi.